Buraya başlayalı iki ay oldu. Hiçbir şey bilmiyordum. Öğrenmek istedim. Çabalamak istiyorum daha doğrusu. Dikiş öğrendim, overlock öğrendik, reşme öğrendik, ilik öğrendik. Yani her şey öğrendik. Arkadaşı öğrendik burada daha doğrusu. Kardeşi öğrendik. Hocamız çok iyi. Hocamız bize yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Elimden geldikçe daha çok yapmak istiyorum. Kendi çocuklarım için ve kendim için buraya geldim. Onlar işte kıyafet yapıyorum işte. Ee, çocuk kıyafeti, bayan kıyafetleri, erkek kıyafetleri yapıp satıyorum işte. Sosyal medyada satıyorum işte onları. Kendime bir kazanç elde ediyorum. Ufak da olsa az da olsa iyi yani. En azından hayatımı değiştirmeye imkanım oluyor. Bayanlara imkan sunmuşlar işte. Hem en azından burada biraz çabalıyorlar, biraz evde çabalıyorlar. Hani aileye biraz destek oluyorlar kendi maddi ve maneviden dolayı.
Burada benim elimde çocuk ve erkek.